Halil Hocam buyurun, senden başlayalım. Yine dünkü gibi hadırla tahkik okuyalım. İki ayet tahkik okuyun hocam.
Tamam hocam.
Bu sayfayı okumuş muyduk dün? Velev enne ehlel kitabi amenu vettekav.
Velev enne. Evet okuduk hocam.
Okumuş muyduk?
119.
Bitirdik mi burayı?
Evet bitirdik hocam. En son ben okudum hatta.
Tamam. 119'a geldim. Ve hasibu. Hocam yine iki ayeti şey yapın.
Evet.
Tahkik usulü. Bir ayet de hadır okuyun. Şurada azabın elimde duralım inşallah.
Tamam inşallah hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hasibu alla tekuna fitnetun fe'amu ve sammu ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Ayn biraz daha beyniye sıfatını belli et. Ya'melun.
يعملون.
Güzel.
ولقد كفر الذين قالوا إن الله وهو المسيح ابن مريم.
Hocam bir daha al. Şurada ve lekad yok. Lekad olacak. Burası da ve huve değil. Mesih burası. Semih dedin. Baya bir <laughs> hata oldu. Bir daha hocam dikkatli oku.
Evet. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Güzel. Hüvel, hüvel aynı beyniye sıfatını lemde de hissettir. Bir de yumuşak bir şekilde. Hüvel, huval gibi olmasın. Hüvel mesihub gibi.
هو المسيح ابن مريم.
Evet.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Evet. Şurada yine ve kâlel Halil hocam. Ve kâlel mesihu.
Evet.
Kâlal gibi olmasın da böyle biraz kalın gibi gidiyor. O beyniye sıfatını hem hissettir hem de biraz inceden oku. Ve kâlel mesihu. Bir daha şuradan al istersen ona dikkat ederek oku.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Güzel.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Şu me'vehu derken bu kalkale verir gibi yapma. Ve me'vehu.
ومأواه النار.
Şey yapma hocam, çok sıkma o hemzeyi. Yani böyle kendin duyacak kadar bir ses gelsin. Senin o hemzenin sesini ben de duyuyorum. O kalkale gibi geliyor bana. Ve me'vehu ve biraz daha yumuşak, biraz daha çok yumuşak bir sesle. Ve me'vehu ve me'vehu.
ومأواه النار.
Evet. Sen az yapın biraz böyle kalından gidiyor. İnce harfler de biraz yüksekten gidiyor. Onları biraz daha ince okumaya çalış.
Tamam inşallah hocam. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ.
Evet. Mine ensar gibi olmasın yine. Min, min, en.
Hocam lin umardı değil mi beyne harfleri?
Aynen öyle. Lin Umar harfleri. Bunun da onlardan bir tanesi.
Bu sakin beyne harflerini şey yapmam lazım hocam ya.
Evet.
Niyeyse sarsıyorum.
Yok yok. Kıraat güzel. Ben hani sınav yaklaştığı için biraz daha inceliyorum. Titiz davranıyorum.
Tabii tabii hocam.
Yani titizliğe kapılma sakın.
Evet.
Çok iyi. İnşallah kazanacaksınız ama hani daha iyi olsun istiyorum. Evet. Şu diğerini de Hadır'la oku şimdi hocam.
İnşallah. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِنْ لَمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Şuradan bir daha leyemessennellezine.
Şuradan bir daha al.
Nereden hocam?
Şu leyemessenne var ya, orayı biraz farklı okudun.
لَيَمَسَّنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Güzel. Hocam burayı aynı yeri de istersen tahlil yapalım.
Tamam hocam.
Adetimiz usulü.
Leyemesse idgamı misleyin bila gunne.
Güzel.
Senne idgamı misleyin ma'al gunne. Sennellezine sennelle idgamı şemsiye zi
Yok. Buraya sadece idgam misin ma'al gunne ya da teşdid ma'al gunne diyor. Bila gunne diyoruz. Elif lam takısı ellezine'deki el takısı bu mevsulat dediğimiz ellezi ellezinelerde yok yani. Çünkü buradan ayıramayız.
Öyle mi hocam?
Tabi buradan o el takısını ayıramıyoruz. El takısı yok yani burada.
Tamam hocam.
Buraya idgam-ı şemsiye var diyenler olabilir de çok zayıf bir görüş yani.
İdgamı misleyin anladım hocam.
Bunda lafzatullah'ta falan yok yani.
Evet hocam. İdgam misleyin bilagun zi metti tabi
Güzel.
zine keferu hükmürra kalan metti tabi minhum ishar
Evet.
minhum mimin isharı
Güzel.
aza metti tabi'i bün ishar
Evet, hemze gelmiş.
eli metti arız hocam.
Kaç veci?
7 veci.
Güzel. Dün sormuştum da hani oturması için. Revm nedir hocam? Revm.
Revm gizlice harfi belirtmekti hocam.
Güzel. Gizlice harfin üçte birini. Yani gizlice belirtmek aslında hani şey ne diyorlar ismim olarak öyle tarif ediyor.
Evet.
İta'ul hareketi bi savtin hafi, sessiz gizli bir sesle harekeyi vermektir. Ama o şeyde bazı tecvid kitaplarında da üçte birinin harekesini hissettirmek.
Hocam burada da şey evet.
Mesela bir bunun revmini gösterebilir misin?
Elim elim elimü.
Hı. Hı. Çok sessiz bir şekilde. Sen böyle kendin Hı.
İşmam yok mu hocam burada?
Şimdi yedi vecih ya.
Evet.
İşte tul tavassut kasır, tul ile işmam, kasır ile işmam, tavassut ile işmam, kasır ile revm diyorsun. Kasır ile revm yaparken ne yapacaksın? Elim, elim gibi.
Dudak.
Elim gibi böyle kendin duyacağın kadar yarım bir hareke böyle.
Evet.
Elim gibi. Anlaşıldı mı hocam?
Anladım. Anlaşıldı hocam.
Hocam teşekkür ettim.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Ecmaîn cümlemizden. Evet, benim buradaki sırada İbrahim Akkuş gözüküyor. Burada benim ekranda. Şimdi Kadir öne geçti.
Evet hocam.
Ha, İbrahim diye Kadir öne geçti.
Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız?
İbrahim hocam.
Efendim hocam.
Senin ismin kaydı ya. Ha aşağıya gitti. Neyse. Sen de kaldığı yerden hocam. Bakalım neresi? Mel Mesih ibn Meryem'e falan. Şu iki ayeti hocam.
Efela yetubun.
İki ayeti tahkikle oku. Son ayetiyle de hadır oku hocam.
Tamam hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Güzel hocam.
Şurayı kad halet min kablihi rusul ve ummu sıddika'ya kadar istersen sen de bize bir tahlil yap hocam.
Tamam hocam. Kad orada hocam kalkale var. Kalkale-i kubra.
Evet.
Kelimenin sonunda olduğu için. Halet bir şey yok. Min ihfa var hocam orada.
Evet, ihfa harflerini hatırlatalım mı hocam?
Evet hocam buyurun.
Sif zâ sena cude şahsin kad seme keremen za' zalimen zid tukadum taliben fetara.
Evet hocam. Kablihi hocam orada da yine kalkale var. Kalkale-i suğra.
Güzel.
Kablihi rusul idgam-ı şemsiye
Burada zamir var ama idgam engel olmuş değil mi uzatmaya?
kasr ile. Zamir kasr ile hocam.
Evet. Yani normalde tul iledir de burada idgamdan dolayı uzatılmıyor.
Aynen hocam.
Evet. Evet.
Orada da idgam-ı şemsiye var hocam.
Burada güzel.
Hükmü ra kalın.
Güzel. İdgam-ı şemsi harfleri hocam. Tüb, thümme da' zenben rame zid sum'aten şim sadra dayfin tabe zannun lehu na'am.
Ve ummuhu idgam-ı misleyn ma'al gunne.
Güzel.
Ummuhu zamir var hocam. Hu'da.
Güzel.
Sıddi orada da idgam-ı bila gunne. Di meddi tabi'i. Sıddika bir şey yok hocam.
Bir şey yok. Şurada zamir dedik ya hocam. KURAN'I Kerim'de bir tane mekabli sakin olduğu halde uzatan bir tane zamir var. Orası neresi hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum ama öyle bir yer vardı hocam. Doğrudur.
Evet. O
Fihi muhaneydi sanki değil mi hocam?
evet.
Muhanen aynen.
Fihi Muhem Furkan suresinde 365.
Furkan suresi.
sayfa. Şöyle sayfanın başından 3. satırın sonunda fihi muhane orayı uzatıyoruz. Fihi muhane diyoruz. Bunu niye uzatıyoruz? Bilgisi olan var mı?
Fihi muhanen. Bilmiyorum hocam.
Yani bunu niye uzattığımızın üzerinde yorumlar yapılıyor. İşte şundan dolayı şöyle falan ama ona en doğru cevap şudur. Rivayet bu şekilde gelmiş. Yani Hafs rivayeti, Asım kıraatine Hafs rivayeti uzatarak geldiği için biz uzatıyoruz. Kimisi diyor manasına vurgudur, kimisi orasını şöyle böyle. Hiç o detaya gitmeye gerek yok. Kardeşim rivayetten bize bu şekilde geldi, biz de böyle okuyoruz.
Rivayetten dolayı değil mi hocam?
Aynen öyle. Yani yorumlar var hocam. Manaya vurgu diyebilirsiniz. Hani size sorarlarsa manaya vurgu olduğu için diyebiliriz ama daha çok bize rivayetten bu şekilde ulaşmıştır diyeceğiz.
Evet hocam. Bir de bir yer varsa kısa şey okunuyor hocam. Kasr ile değil mi?
Bir iki yer var. Onlar zamir değil. Dün bunları herhalde konuşmuştuk diğer dersimizde. Le illem yentehi lenesfe'an. Yentehi lenesfe'an. Orasını uzatmıyoruz. Mesela yentehi diye uzatmıyoruz.
Alakası.
Çünkü o yentehi nehe yenhenin h'sidir. Yani asıl hemze o asıl kelimedir. O harfin kendisindendir. Zamir değildir. Mesela kalu ya Nuhu le illem tentehi orada da aynı şekilde.
Evet hocam.
Lenercümennek var ya. Le illem tentehi lenercümennek orada da uzatmıyor.
Aynen hocam.
Genelde bunun altında kasır yazıyor. Bunlar aslında zamir oldukları için değil. Yani zamir olmadıklarından dolayı onlar uzatılmıyor.
Hmm.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden hocam. Kadir hocam sırada İbrahim hocam size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ecmeğin hocam Allah razı olsun size de.
Kadir hocam buyurun, sizden de bir dinleyelim.
Kızınıza sağlık.
3 ayet okuyalım yine. 2 tane tahkikle bir tane de hadırla aynı şekilde gidelim hocam.
Tamam inşallah hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum gayral hakki ve la tettebi'u أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Güzel.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Evet. Şurada uzatma harfi olmadığı halde altında med yazıyor. Uzatarak okuyoruz. D, U, D.
Evet.
Siz uzattınız yani uzatmadığınızı söylemiyorum. Bilgi olarak aktarıyorum.
Evet hocam. Evet hocam, sağ olun. ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا
Evet.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Evet, güzel hocam. Bugün dünden daha iyiydi hızların.
Evet hocam, sağ olun.
Hocam siz de şöyle kânü'den şu fealuha'ya kadar bir tahlil edin. Diğer arkadaşlarımız yaptığı gibi.
Tamam hocam. Kanu her ikisinde de hocam meddi tabi'i var.
Evet.
Kanu la yine aynı şekilde meddi tabi'i.
Evet.
Yetena meddi tabi'i. Hevne de bir şey yok hocam. An münker hocam
Burada harfilin var diyebiliriz ama.
harfilin var evet. Ama meddilin dursaydık meddilin olurdu.
Evet. Yani harfilin mevcut, sükun olursa meddilin olur. Ancak şurada sadece harfilin var diyebiliriz.
Evet. Tamam hocam. Harfilin var orada. An münker meddi idgamı me'al gunne var hocam burada.
Güzel.
Münker ihfa var hocam.
İhfa harflerini ezber misiniz hocam?
Hocam ona bu dersten sonra başlayacaktım. Ben şu an vekillik yapıyorum.
Tamam, tamam inşallah.
Gün içinde de ezberlerim tekrar diyordum.
Ben okuyayım hocam yine. Sif zâtene cude şahsin kad sema keremen da' zalimen zittuka dum taliben fetara.
Tamam hocam olur. Evet hocam Allah razı olsun. Bunları yazdım inşallah ezberleyeceğim hemen.
İnşallah, inşallah.
Münkerin yine aynı şekilde ihfa var hocam. Fe'alu meddi arız var hocam.
Kaç veci?
7 vecih üzere, 7 vecih üzere okunur hocam, caizdir.
Güzel. Az önce işmamı mı sormuştum? Revmi sordum. Sizde işmam nedir hocam?
Revme. Hocam işmam Arapça tarifi inzimamu şefeteyni ba'de sükûni ile damme, yani sükünden sonra dudakları ileri doğru büzmek demektir.
Güzel.
Fe'aluh dediğimiz zaman dudakları öne doğru büzmek demek.
Yani tabi burada o 7 vecihten bir vecihtir sadece.
Hı hı, evet hocam.
Yani eğer işmamla okursak fealu deriz.
Evet.
Evet. Hocam teşekkür ettim. Güzel.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Ecmain. Emin hocam hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok şükür. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz elhamdülillah hocam. Diğer arkadaşlar.
Evladımız nasıl oldu hocam?
Hocam iyi, kızım iyi oluyor inşallah daha iyi olacak. Kısmet olursa dua edin inşallah.
Rabbim
Diğer arkadaşlar da dua etsin inşallah.
sağlık afiyet versin. Arkadaşlar da iş duyuyorlar inşallah. Hocamın kızı rahatsız. Rabbim sağlık afiyet versin inşallah.
Amin inşallah hocam.
Hocam şifa niyetiyle inşallah şu ayetleri okuyalım o zaman. Size 4 ayet kaldı hocam. Sayfayı bitirelim. 2 ayetini tahkikle, son 2 ayetle hadırla okuyun. Herhalde sizden başka da yok gibi gözüküyor. Şu teraketi.
Hocam Tera'dan mı başlayacağım?
Evet hocam. Teraketiran.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Racim, cim. Cim dilin ucuyla değil de biraz daha damaktan söyle.
Mineşşeytanirracim.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Tera kesiran minhum yetevellevnellezine keferu. Lebi'se ma qaddemet lehum enfusuhum en sahitallah.
Güzel. Hocam lebise bu biraz çok kalın çıktı. Biraz daha incelt. Yani böyle çok sert yapma. Lebise. Lebise.
Lebi'se ma qaddemet lehum en
Kaddemet o yarım bir sesi vermemiz lazım. Bunda şiddeti mehmuse diye bir sıfat var hocam. Bu kalkale sıfatı olmadığı için o şiddetten dolayı aslında hemsten dolayı hem şiddetle birlikte eğer hems olmamış olsa kalkale olacaktı.
Evet.
Kalkaleye engel olan hems biraz nefesin akmasıdır hocam. Onun için böyle hem bir kalkale hem de bir nefesin akması dediğimiz şöyle kaddemet kaddemet lehum gibi.
Lebi'se ma qaddemet lehum enfusuhum أن سخط الله عليهم
Ve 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 fil ve fil.
وفي العذاب هم خالدون.
Evet.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن
Hocam metteha, h gibi olmasın. Mettehazuhum.
ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Evet.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Evet hocam.
Değil mi?
Güzel hocam. Nereden alalım? Şeyden alın hocam. Zalike bi ennehum'den alalım. Ayet oradan şey yapıyor.
Zalike zade meddi tabi'i var, gizli elif var. Bi ennehum idgam misleyn ma'al gunne var, iki nun var. Minhum kıssisin, mimde mimin izharı var. Kıssi, kıssi,
Nunda bir şey yok mu? Min.
minhum izhar var.
Hı.
Nunun izharı var. İzhar harfleri 6 tanedir.
Evet hocam.
Saymak gerek yok mu hocam?
Siz bilirsiniz hocam. Buyurun.
Hemze, H, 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 Ayn, Gayn.
Evet hocam.
Boğaz harfleri dediğimiz huruful halk. Kıssi, kıssi, sine, sin idgam mislin bila gunne var. Meddi tabi'i var yede. Sine ikinci yede de meddi tabi'i var. Varuh, R'nin kalını var. R'nin hükmü var burada. R hükmü 5 yerde kalın okuyordu. Üstün ve ötüre olursa. Makabli kendisi sakin olup makabli üstün veya ötüre olursa veya kendisi makabli de sakin olup kendinden önceki harf üstün veya ötüre olursa veya kendinden sonra esre olursa, makabli esre olursa ama esresi ise arizi olursa
Ne olursa esresi?
Esresi arizi olursa.
He, arızı. Evet, güzel.
Evet, yine kalın okunur. Bir de isti'la harflerinden ki makabli önce makabli esre oldu makabli esre de olsa ondan sonraki isti'la harflerinden, ra'dan sonraki isti'la harflerinden olursa yine kalın olur, okunur.
Yani üstünlü bir istila harfi.
Evet.
Evet.
Üstünle tabi. İsti'la harfi
Kus sadakti kus harfleri.
Doğu dağıtın kız harfleridir. Evet. Evet hocam. Burada işte kalın okunmuş. Ruhbane B'den sonra elif var. Meddi tabi. Ruhbane idgam ma'al gunne yemnu harflerinden bir tanesi gelmiştir. Ve en idgam ma idgam mislin ma'al gunne var. Hum mimin izharı var. La meddi tabi elif var. Yestekbiru ru'da yine kalın yüstekbiru R'nin R kalın okunur çünkü ötrelidir. Rune bir de Rune'de meddi arız var. Meddi arızda üstün olduğu için sonu 3 şey vecih okunur. Tul, tavassut, kasır. Tul'da 4 elif, tavassutta 3, kasırda 1 elif.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Allah sizlerden razı olsun.
Ecmaîn. Başka okumayan yok herhalde.